Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Evet kardeşlerim, bugün ikinci video ile tekrar karşınızdayız. F E D kararını açıklamadan önce piyasanın son durumlarında bir göz atıp analizlerini yapmak istiyoruz arkadaşlar. Sabahki yaptığımız analizle şu andaki yapacağımız analiz arasında ne kadar bir değişkenlik oluştu onlara bakacağız arkadaşlar. Bir de formasyon yapan coinlerimiz oldu mu? O formasyonları da inceleyeceğiz. Çok bir uzun video olmayacak kardeşlerim. F E D e, kararı, e, F E D Başkanı Powell açıklama yaptıktan sonra küçük bir kısa bir video tekrar sizlerle e, paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Bakalım piyasada durum ne oldu? Arkadaşlar, para girişi yüzde ikinin üzerinde sağlam bir para girişi var. Yani e, F E D kararını sanki piyasa fiyatlıyormuş gibi şu anda arkadaşlar. Zaten böyledir. Yani hep önceden fiyatlar piyasa, borsalar böyle piyasayı. Mesela örneğin Ukrayna Savaşı değil mi? Ukrayna Savaşı'nın bitimini piyasa bitmeden fiyatlamış yapar arkadaşlar. Savaş bittiğinde zaten piyasalar fiyatlanmış olur. Yani önceden fiyatlarlar piyasayı. Bunu anlatmak istiyorum. Peki kardeşlerim, e, analize geçmeden güzel bir haberimiz var yine. Biliyorsunuz Ukrayna'ya kripto paralarla ilgili bayağı, yani yardımların çoğu kripto paralarla oldu. E, tabii ki Ukrayna'da bunun altında kalır mı? Kalmaz. Ne yaptı arkadaşlar? Son dakika olarak e, yasal hale getirdi kripto paraları. Bankalarda çoğu borsalar işlem yapabilecek. Bankalarda borsa işlemlerini açacak. E, böyle bir duyuru yayınladı kardeşlerim. Yani Ukrayna'da e, bu iyiliğin altında kalmayarak jestini bu haberle vermiş oldu. Arkadaşlar, Ukrayna'nın Dijital Dönüşüm Bakanlığı'ndan yapılan bir resmi Twitter hesabıyla arkadaşlar e, kripto para alanında artık Ukrayna'da yasal olarak tanındığını söyleyebiliriz şeklinde bir Twitter paylaştı. Bu karar topluluk içinde birçok avantaj da beraberinde getirecektir denildi arkadaşlar. Haydi El Salvador'dan sonra Ukrayna'da yerini almış oldu. Yavaş yavaş piyasada bu işler e, bu şekilde devam edecektir kardeşlerim. Kripto paralar yerini alacaktır. Bunu aylar önce söyledik. Hala da söylüyoruz. Yarın da söylüyor olacağız. Evet kardeşlerim, dominansta yarım puan üzerinde bir yukarı yönlü kırk üç seksen bir bandı seviyelerindeyiz. Bitcoin için bir önceki videomu hatırlarsanız otuz dokuz bin dolar seviyelerinde miydik? Doğru. Ne dedim arkadaşlar? Powell'ın konuşmasını, yani açıklamasını fiyatlandırabilir bu piyasa ve kırk bin doların üzerine çıkabiliriz dedik. Ne yaptık kardeşlerim? An itibariyle kırk bin altı yüzlerdeyiz ve nereye kadar iğne attık? kırk bir bin iki yüz yirmi dolara kadar iğne attık kardeşlerim.
Evet, yine e, güzel bir e, ne oldu arkadaşlar? Tahminimiz yerine gelmiş oldu. Yanıltmadı yani bizi. Ama umarım, bakınız, F E D'den yüklü bir faiz artışı çıkmaz. yüzde doksan küsür piyasanın beklediği arkadaşlar yirmi beş baz puan. elli baz puan çıkarsa bu da altının dahi geri çekilmesine neden olur. Çünkü biliyorsunuz altın faizle arası pek iyi değildir. O dahi düşecektir diye düşünüyorum. Tabii ki buradaki anlattıklarımızın hiçbirisi kesinlikle bir yatırım tavsiyesi olarak nitelendirilmemelidir kardeşlerim. Ayrıca kanalımıza göstermiş olduğunuz yoğun ilgi ve alakadan dolayı, yazdığınız yorumlardan dolayı hepinize sonsuz teşekkürler kardeşim. Bir de ikinci kanalım olan e, Relax Sinema kanalıma da yine sizlerden yoğun ilgi var. Ayrıca oraya gelip de kanalıma abone olarak destek veren kardeşlerimize de çok teşekkür ediyorum. Bazı kardeşlerimiz soruyor, hocam linkini bulamıyoruz. Zaten linkini videoların açıklamalar kısmına yazıyorum arkadaşlar. Oradan geçersiniz. Vaktiniz olursa sinema filmleri izlersiniz. Vaktiniz olursa terapi filmleri izlersiniz. İzlersiniz veya da abone olur çıkarsınız kardeşlerim. Yani karar zat halinizindir. Burada biz zorlama yapamayız. Abonelerimiz zaten ücretsizdir arkadaşlar. O kanalımızda reklam da şu anda yoktur kardeşlerim. Kusura bakmayın, yine vaktinizi aldım, hakkınızı helal edin. Bitcoin'de an itibariyle kırk bin altı yüz elli dolar seviyelerinde izledik. Arkadaşlar önce bakınız, e, hareketli ortalamalardan elli günlük E M A elli günlük ortalamayı kırdı. Daha sonra dedik ki iki yüzü kırması lazım yukarı yönlü devam edebilmesi için. iki yüzü de kırdık mı? Lop üzerine oturduk arkadaşlar. Bakınız burada iki yüz günlük ortalama şu kırmızı çizgi. Bunun üzerinde miyiz? Üzerindeyiz. Desteğimizin de direnci de kırdı orası şu anda. Buralar Bitcoin için bir destek konumuna geldi. kırk bin destekteyiz şu anda. Yani burayı kırmayıp geri dönmezse yukarı yönlü hareketi kırk beş bin dolara doğru devam edebilir arkadaşlar. Bunu da isterse her zaman tekrar ediyorum, bir anda gerçekleştirebilir şuradaki mumlarda gördüğünüz gibi. Evet, beklentimiz e, Powell'ın açıklamaları olacak arkadaşlar. Onun ardından küçük bir kısa bir videoyla tekrar karşınızda olmaya çalışacağım. Ethereum'a bakalım. Evet, Ethereum'da da şu anda yüzde üçün üzerinde bir yükseliş var. iki bin yedi yüz dolar seviyelerinde. Eğer önünde iki bin yedi yüz kırk iki iki yüz günlük ortalaması var, kırarsa e, yetmiş ikiler var. Ardından üç bin dolara yolculuğu başlatabilir. Doge yüzde ikiye yakın yukarıda ve sıfır on bir dolar seviyelerindeyiz hala. Ee, e, arkadaşlar burada Doge'de bakınız Bitcoin'le doğru orantıda bir yukarı yönlü hareket olsa da Bitcoin'in yaptığı kadar bir yukarı hareketlenme şimdilik yapamıyor.
Bekleyelim arkadaşlar. Ee, yani diyecek bir şey bulamıyorum artık bunun için. Alışların olduğunu söyleyebiliriz. Bakınız, alışların olduğunu söyleyebiliriz. Ama yükseliş şu anda e, görünmüyor arkadaşlar. E, iki yüz günlük ortalamayı yukarı kırması lazım. O da sıfır nokta on üç dolarlar. Yani bunu kırması lazım arkadaşlar. Shiba'ya bakalım. Shiba yüzde ikilik yukarıda. Shiba'da da küçük bir miktarda alışlar var. Shiba'da bol bol alışlar var arkadaşlar. Ethereum balinaları dolduruyor Shiba'yı cüzdanlarına ama hareket yok. Fiyatlanma yok. Çıkış yok. Yok. Ya bizleri unutturduğu zaman fırlayıp gidecek Shiba ya da uykuda yakalayacak diyelim diğer bir tabirle. Artık nasıl yakalayacaksa. Evet, buradaki desteğini aşağıya kırmadı biliyoruz. yirmi bir doları kırmadı aşağıya. Onun üzerinde tutunarak yukarı yönlü momentumu gerçekleştirmeye çalışıyor. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. The Sandbox bugün güzel bir hareketlilik yaptı ve e, Sandbox'ta da kardeşlerim bu çizgiyi biz günlükte mi çizmişiz? Evet kardeşlerim, günlükte üçgen formasyonu çizmişiz ama daha çıkamamış üzerine. Henüz çıkamamış. Biz yine dört saatliğimize gelelim. Şurayı da silelim. Rahat olsun arkadaşlar. Rahat bir görüntü elde edelim. Şöyle. Ee, şurayı da büyütürsek. Evet. Ekranı biraz daha büyütelim. Ne görelim? Ay maşallah. Çok güzel bir mum gerçekleştirmiş arkadaşlar. iki nokta yetmiş dolardan bir anda özür kardeşlerim. <laughs> Ağzım dilim sürtüştü. Bazı kardeşlerimizin hoşuna gitmeyebilir. Tekrar özür diliyorum. Ee, bir anda kardeşlerim, yani heyecan oluyor bazen biliyorsunuz. Sizler heyecanlanıyorsunuz ama böyle yeşil mumları gördüğüm anda ben de heyecanlanıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. Bakınız yüzde dokuz on gibi bir yükseliş yaptı fakat şu an yüzde sekizlerde. Gidebilir mi arkadaşlar? Eğer Bitcoin bir ateşleme yaparsa Sand da e, bunun peşinden iki misli üç misli fırlayabilir arkadaşlar. Yeter ki yol bulsun. Şimdilik direnci kırdı bakınız. Direnci kırdı. Yalnız ve yalnız arkadaşlar nesi var? iki yüz günlük ortalama var bakınız. Burası tehlike. Burayı yani üç dolar yirmi beş senti kırarsa tekrar dört dolar yolculuğunu başlatabilir tekrar yukarı doğru hareketinde. Evet, alışların olduğunu görüyoruz zaten. Gelelim arkadaşlar e, Aks'a. A X kırk yedi idi sabahki yayınımızda. Bakınız yukarıdan aşağıya bir üçgen çizgisi çizmişiz. Hatta günlükte kırmıştır büyük bir ihtimal arkadaşlar. Ee, şöyle yaparsak. Evet. Şöyle alırsak. Hatta bunu dört saatlikte de çizmiş olabiliriz. Şurayı silelim. dört saatliğe bakalım arkadaşlar. Evet. dört saatlikte çizmişiz kardeşlerim bunu. Şöyle. Yok hayır. Günlük.
Arkadaşlar önemli değil. Yani burada e, A X kırmaya çalışıyor şu anda üçgen formasyonunu. Kırdığı anda ne yapacaktır? Yukarı yönlü, yani simetri kadar yukarı yönlü hareketini gerçekleştirebilir kardeşlerim A X. Şu anda kırk sekiz doların üzerinde, hatta bugün kırk dokuz doları da test ettiğini gördük. Bakınız burada son attığı iğneye bakalım, kırk dokuz yirmilere kadar gelmiş. Buradaki direncini kırdığı anda önünde elli bir dolarlık, elli iki dolarlık E M A iki yüz günlük ortalama var. Haydi bakalım, yani Powell'ın yapacağı olumlu açıklamalar bekliyor bizi inşallah. Güzel bir yükseliş gerçekleştireceğiz ümidi içindeyiz arkadaşlar. Piyasa sadece kripto piyasaları değil, bütün küresel piyasalar onu fiyatlamış durumda şu anda. Yükselişler var bugün. Evet, Mana'ya bakalım. Mana'da da e, E M A elliyi kırdı. Yukarı yönlü hareketin başladığını görüyoruz. Gala'ya bakalım arkadaşlar. sıfır yirmi ikilerde. Gala'da da bakınız elli, E M A elli günlük ortalamayı kırdı. Ve dörde yakın, yüzde dörde yakın da yükselişi var kardeşlerim. Enjin'e baktığımızda Enjin'de de e, bakınız değişik bir formasyon var. Tekrar burayı e, bir otuz sekiz bir kırklara doğru hareketi an itibariyle başlamış görünüyor. E G L D'ye baktığımızda birazcık düzeltmesi var. Şu anda yüzde bir buçukluk yukarıda arkadaşlar. Peki rezerve R S R arkadaşlar. Ay maşallah maşallah. İşte beklentimiz, görmek istediğimiz mumlar bunlar kardeşlerim. Tabii ki kuzeye dönmesi lazım. Gün, şey, güneye dönmesi lazım. Kuzey yükselişi tehlike. Bir anda yüzde on, on iki, on üç şeklinde yükseliş gerçekleştirmiş. Bakınız. Görüyorsunuz değil mi? Biz bütün coinleri takip etme şansımız yok ki kardeşlerim. Sizler takip ediyorsunuz. Tabii ki sizlerin elinde belli coinler var. Elinde olanlar bunların yükselişini zaten görüyorlar. Ama elinde olmayanlar binlerce coin'in içinden bir anda bunları bulma şansı olmuyor tabii ki. Bizler sadece yükselişe geçtiğinde e, haberimiz olsun diye biz not düşmüşüzdür bunlara. Onlar bizim e, sayfamıza damlar anında. Evet e, kardeşlerim, bu piyasada maalesef bütün coinleri takip etmek zor. Şu anda bakınız şu anda sıfır sıfır on üç dolar bandı seviyelerinde. Arkadaşlar eğer yirmiyi geçerse yüzdesi, yüzdeliği bunun yükselişi ralliye dönüşebilir. Güzel bir alış var aşağıda ama oynak da olduğunu unutmayınız arkadaşlar. Şu anda bu desteğin üzerinde kaldığı sürece de herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Mina, bakınız Mina'da da güzel bir yükseliş var. Düşen trend kırıldı. Mina'da yukarıdan aşağıya gelen bir düşen trendimiz vardı. Ne yaptı? Bakınız arkadaşlar. Bu üçgen formasyonu şurada kırılmış. Buradan alış olur diye her zaman söyledik değil mi? Şöyle bir çizelim. Bakınız. Şuradaki üçgen formasyonumuz. Neymiş arkadaşlar? Üçgen formasyonu, hatta hatta şöyle de yapmak istiyorum. Ee, kardeşlerim az bu bu coin'de az bir zamanınızı alabilirim. Bakınız. Şimdi arkadaşlar Şöyle bırakırsak olur. Şimdi buradan aşağıya gelen ne var? Bir düşen trend var bakınız. Her ne kadar arada bakınız şurada kırmış ama geri dönmüş. Bakınız bu düşen trendde hocam biz ne, nasıl alış yapabiliriz diyen yeni kardeşlerimiz için çiziyorum bunu. Arkadaşlar buradaki trendi çizin. Bakınız dört saatte açın çizin ve bu trend kırıldığı anda iki tane yeşil mum yaktığı anda bu coin'e hangi coin olursa olsun girilir arkadaşlar. Çünkü yükseliş trendi başlıyor anlamındadır. Bu yapmış mı aynısını? Bakınız iki yeşil mumdan sonra uçmuş. Yani bu önemli arkadaşlar. Yani buralarda girme, burada yükseliyor da girilmez. Bakınız burada yükseliyor diye girilmez. Hatta şöyle çizersek bakınız şurada yükseliyor diye girilmez. Buradan yükseldi yeşil mum yandı diye girilmez. Buradan yükseliyor diye girilmez. Niye? Gelen bir düşen trend var. Kırılması lazım yukarı yönüne kardeşlerim girilebilmesi için. Evet, Mina şu anda on dört oldu. Gidiyor arkadaşlar. Gün Mina'nın günü. bir dolar seksen sent. Daha önce nereyi gördüğünü biliyor muyuz? Bakalım yeni giren kardeşlerimiz için açıyorum bu grafiği. Daha önce arkadaşlar altı dolar altmış sekiz senti görmüş. Ne zaman görmüş? Kasım ayında görmüş. Evet. Burayı görecektir. Hiçbir enstrüman gördüğü yeri unutmayacaktır kardeşlerim. Gördüğü yere er ya da geç. Bakınız er ya da geç mutlaka gelecektir. Yeter ki siz sabretmeyi bilin. Sabırlı olun kardeşlerim. Başka da bir şey söylemeye gerek yok. Yani biz e, çoğu kardeşlerimiz gibi arkadaşlar artık satabilirsiniz, artık alabilirsiniz şeklinde yorumumuz yok kardeşim. Sizler cımbızla bizden bu bilgileri alacaksınız ve değerlendirmeleri kendiniz yapacaksınız bütçenize uygun şekilde. Evet, Clear Network'e geçiyoruz. Çok uzatmayacağım dedim. Yine birkaç tane daha coin inceleyeyim. AVAX'ı, Sol'u, Matic'i de izleyelim. E, Chiliz'e kadar bakarız arkadaşlar büyük bir ihtimal. E, kısa kısa geçelim. E, sıfır sıfır otuz altı dolar seviyelerindeyiz ve e, yüzde üçlük yukarıda arkadaşlar. E M A elliyi kırdı ve burası destek. Dikkat! Dikkat, niye? Clear'de de alışların başladığını görüyoruz. Onunla da bir yukarıdan aşağıya gelen düşen trendin kırıldığını görüyoruz arkadaşlar. Evet. Gelelim AVAX'a. AVAX yetmiş bir dolar seviyelerinde. Bakınız bu sabahki videomda çizdim arkadaşlar bunu. Yani bu yeşil mumlar yoktu o zaman. Ne yapmış? Yarısı formasyonu tamamlamış. Bu formasyon güney yükselişiyle tamamlanacaktır arkadaşlar. Neresi vermişim? yetmiş beş yetmiş altı dolara doğru yolu var demişim. Şu anda yetmiş bir buçuk yetmiş bir altmış seviyelerinde arkadaşlar yolu var. Tekrarlıyorum.
Solana. Arkadaşlar Solana'da da e, bakınız düşen yükselen moduna girmiş durumda. Solana her an yukarıda seksen dokuz dolara doğru yol alabilir. seksen dört dolardayız an itibariyle. Matic'e bakalım arkadaşlar. Matic'te de düşen yükselen var. E, şu yüksekliği hemen hemen altmış yukarıya öyle görüyorum zaten. Hemen çizelim arkadaşlar. Tahmini konuşmayalım. Bakınız milimetrik bir mum daha atarsa burayı gerçekleştirir. Eğer yukarıdan aşağı bir düşen trend çizgisi çizmişiz bakınız. Burayı kırdığı anda Matic içinde alışların uygun olduğunu söyleyebiliriz. Batı yapmıştık, üzerinde fazla durmayacağım. Yükselişi devam edecektir kardeşlerim. Öyle görünüyor. Bat bakınız buradan yukarı döner ise, bak tekrar ediyorum. Buradan yukarıya döner ise şuradaki derinliği atacaktır yukarıya. Bu formasyonu eğer ya da geç. Çünkü dört saatlik grafik bu. Bunu tamamlayacaktır. Bakınız arkadaşlar. Bu da bize e, sıfır nokta doksan üç dolar, bir dolara doğru hareketi gösteriyor. Şu an sıfır nokta seksen birlerde. Alışlar tam gaz devam ediyor. Ripple. Ripple'da da hareket başladı bakınız. Düğme atıldı. Dikkat Ripple. Ripple bir anda yüzde yedi, sekiz, on yükselme şansı doğabilir. Ripple şu an sıfır nokta yetmiş sekizlerde bir anda sıfır nokta seksen beşlere atabilir kendini. Yeter ki buradaki direncini kırsın. Önünde şu anda iğnelediği direnci var. Eğer de geri dönmez kırarsa bir anda seksen beş dolarları, sıfır nokta seksen beş dolarları bulabilir arkadaşlar. Chiliz'e bakıyoruz şu anda. Şimdilik yatay görünümünde önce E M A elliyi kırması lazım ki tekrar yukarı yönlü hareket olsun. Ama Chiliz'de satış görüyoruz arkadaşlar an itibariyle. Bir de Cardano diyelim. Cardano yüzde iki buçukluk yukarıda ve seksen ikilerde, sabah seksenlerdeydi arkadaşlar. Bunda da yavaş yavaş E M A ellinin üzerine attıktan sonra kendini alışlarında başlamasıyla yukarı yönlü hareketin devam ettiğini görüyoruz. Chainlink dün on üçlerdeydi bakınız. Chainlink'e dikkat dedik. Chainlink yüzde on, şey, on dört doları geçti ve yüzde dörtlük yukarıda. Chainlink'ten atak gelme zamanı geliyor arkadaşlar. Artık takip edilmelidir. Çünkü elli beş elli altı dolarlardan buraya geldi. Dikkat diyoruz. Ve, e, Fantom yine uzuyor videomuz. Fantom arkadaşlar yarım puanlık bir geri çekilmeyle bir dolar on dokuz sentle şu anda yataya bağlamış görünüyor. Kaderna'ya baktığımızda arkadaşlar Kaderna biraz geri çekildi. altı dolar seviyelerinde küçük bir yüzde birin üzerine bir yukarı yönlü hareketi var. Evet kardeşlerim, bir de Atom kardeş diyelim Kaderna'nın ardından. Umay'ı zaten yaptık, bir değişiklik yok. Atom kardeşe bakalım. Evet, Atom kardeş de şu an e, savaşıyor arkadaşlar. Önünde E M A elli ve iki yüz günlük ortalamalarla savaşıyor. ellinin üzerine atmayı başardı ama önünde iki yüz günlük ortalaması var. Bunu da kırarsa tekrar otuzun üzerine, otuz doların üzerine çıkacaktır. yüzde dört buçuğa yakın bir yukarı yönlü hareketi vardır. Arkadaşlar umarım videom faydalı olmuştur. Faydalı bulan kardeşlerimize son, e, Bizlere kanalımıza destek babında like atıp abone olmalarını e, isteyebiliriz kardeşlerim. Bu da bizim hakkımız diyebilir miyiz? <laughs> Deriz herhalde. E, kusura bakmayın, yine şakalaştık. Tabii ki karar zat halinizindir kardeşlerim. Bizleri buraya kadar izleyen tüm kardeşlerimize sonsuz teşekkürler diliyoruz. F E D toplantısı Powell'ın açıklamalarının ardından kısa bir videoyla tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın kardeşlerim.